Kazanma Sanatı'nın yeni bölümünde sizlerleyiz. Ben Furkan Alportaklı, Can Elmas'la birlikte bugün en önemli şeyi derbiyi konuşacağız. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanacak bir derbi. Günlerdir, hatta haftalardır konuşuldu Can. Neler olacak, nasıl sonuçlanacak, saha içi, saha dışı yansımaları ne olacak, Süper Lig'deki puan durumunu nasıl etkileyecek vesaire derken biz farklı bir şey konuşacağız. Burada derbi diyorum ve topu sana atıyorum.
Vallahi merhaba Furkan. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani derbi diyoruz ama bu derbinin ismi ne? Yani Galatasaray derbisi. Mesela bugün Fenerbahçe, Galatasaray'ın resmi hesabında yazana göre Fenerbahçe derbisi demiş. Ee, Fenerbahçe aynı şekilde Galatasaray derbisine hazırlıklarımız başladı veya derbi kelimesini kullanıyor. Ama dünyada biz baktığımız zaman işte böyle özel maçların farklı isimleri var. Ne işte El Clasico, Der Klassiker. Ee, bizim de bir derbimizin aslında bir ismi var. Bunu yıllar önce Batı medyasından, belki four four two'dan geldi, sonra da Türkçe'ye geçti. Ee, Intercontinental e, Derby diye bir e, söylen, söylememiz var. Yani bir markalaşma süreci var aslında. Kıta, ne demek? Kıtalar arası derbi. Ben şunu söylüyorum, biz bunu pek kullanmıyoruz artık. Kıtalar arası derbi. Neden önemli? Yani isim, şimdi isimle başladık ama bunun önemi şu, markalaşmaktan geçiyor. Yani biz El Clasico dediğimiz zaman hangi maçtan bahsettiğimizi biliyoruz. El Clasico isminin bulunması ve El Clasico etrafına bir e, çeşitli reklam kampanyalarıyla, hatta sahadaki işte yani bununla ilgili yapılacak paylaşımlardaki renk tonuna kadar belirleyen bir La Liga ve bununla anlaşmış işte Real Madrid, Barcelona var. Türkiye'de biz kıtalar arası derbi kelimesini kullanmıyoruz. Bu çok önemli bir markalaşma sürecinin zayıflığını gösteriyor. Bizim yani belki bunu beğenmiyoruz. Kıtalar arası derbi kelimesi hoşumuza gitmiyor. Ee, değiştirebiliriz ama bence kıtalar arası, çünkü dünyada e, iki, e, iki kıtada e, toprağı bulunan tek şehirdeyiz ve e, bunun birleştiği yerdeyiz. Bunun için e, bu kelime çok güzel aslında. Bunu kullanmamız ve hatta bunu başka ülkelerde de bu şekilde tanıtmamız lazım. Bu yüzden biz bu maçın önemini yeterince farkında olduğunu, olduğumuzu düşünmüyorum. Bizim four four two'nun yaptığı en önemli derbiler diye bir listesi vardı. Bunu biz e, Türkiye değil sadece, bütün four four two gruplarının ortak kararıyla yapılan bir listeydi. Burada dünyanın en önemli derbisi olarak, dördüncü derbisi olarak görülüyor Galatasaray-Fenerbahçe maçı.
Biz bunu ama yeterince sence markalaştırabildik mi?
Aslında
Yani bakın bahsederken Galatasaray-Fenerbahçe maçı diye bahsediyoruz. Kıtalar arası derbi bunun ismi. Ve bunun üzerine e, bir markalaşma çalışması yapılması gerekiyor. Bizim bunu bütün dünyaya böyle kabul ettirmemiz gerekiyor ve El Clasico gibi her noktasını ince bir şekilde ele alıp sosyal medyada da böyle sunmamız gerekiyor. Ama ne yazık ki bunu yapamıyoruz çünkü daha işin çok başındayız yani.
maalesef yani futbol kamuoyundaki kutuplaşma derbinin ismine kadar, etkisine kadar, popülerliğine kadar etki ediyor. Şu anda da olumsuz bir etkiden bahsediyoruz zaten. Ee, birazcık daha olumlu etkilere de dönmek istiyorum ben. Mesela tribünler, Fenerbahçe taraftarları da Rams Park'taki yerini alacak. Ee, dolu bir stadyum, inanılmaz bir atmosfer. Burada e, özellikle etkili olma biçiminden yola çıkarsak sence renkli görüntüler görebilecek miyiz Galatasaray tribünlerinde?
Galatasaray tribünleri her zaman çok renkli. Yani derbi özelinde de değil. Yani derbi özelinde zaten yaptıkları şeyler dünya çapında işler yapılıyor. Hatta dünyada bence, yani bakın biz Galatasaray'ı Avrupa'da başarısıyla, işte Türkiye'yi temsil edişiyle bunları konuşuyoruz. Yani doksan dokuz iki bin süreci bunlar zaten takdir edilesi bir şey ama sadece taraftarına baksanız, o stadın atmosferine baksanız bu kulüp çok daha iyi sonuçları bile hak ediyor. Yani bunlara baktığımız zaman bu taraftarın tutkusu, o işte koreografilerin, diğer çalışmaların başarısına baktığımız zaman bence marka olarak Galatasaray markası Galatasaray takımının başarısından çok daha ötede. Galatasaray markasına burada e, saygı duyuyorum. Fenerbahçe'nin aynı şekilde çok büyük bir gelişimi var. E, aynı şekilde e, stadyumda e, yerlerini alacak olmaları büyük ölçüde bir e, güzelleştirecektir atmosferi.
Kesinlikle.
Ama şuna da bakmamız lazım. Biz yine bu derbinin e, taraftarlar bence hakkını fazlasıyla veriyor. Hem sosyal medyada hem tribünde fazlasıyla veriyor. Bizim bu derbinin diğer taraflarını, kurumsal taraflarını halletmemiz gerekiyor. Biz e, geçtiğimiz bölümde ne konuştuk? Centilmenlik anlaşması yapılsa, e, sezon öncesinde neyi nasıl yapacağımızı federasyon, kulüpler oturup karar verse bugün çok farklı şeyler izleyebilirdik. Şimdi bir centilmenlik anlaşmasının yapıldığını düşünelim. Galatasaray-Fenerbahçe maçının kıtalar arası derbi söylemiyle markalaştığını ve işte kıtalar arası e, derbi için bir hafta öncesinden işte kıtalar arası derbi haftası diye bütün dünyada iletişim çalışmalarının yapıldığını hayal edelim. Bakın çok önemli. Kendi ülkelerinde sembolleşmiş futbolcularımız var. Yani daha önce oynamış, kendi ülkesinde e, tapılırcasına sevilen insanlar var. Bunlarla birlikte El Clasico da bunu yapıyorlar. Bu e, benim de fikrim değil. El Clasico her e, ülkede bir e, birlikte maç izleme günleri organize ediyor El Clasico için.
Ve buna ünlü futbolcular da katılıyor. Bayağı böyle gösterişli, şaşalı bir şeye dönüşüyor ve buna bağlı reklam faaliyetleri de var. Yani e, gidiyorlar işte e, Barcelona'nın sponsoru gidiyor Spotify, e, e, Real Madrid'in işte hatta Madrid'in en önemli meydanına e, bir işte bir forma koyuyor, enteresan bir iş yapıyor ve bunu sosyal medyada yansımaları oluyor. Biz bunları yapamıyoruz çünkü markalaşmış bir derbimiz yok. Çok büyük bir derbimiz var ama marka değil ve birlikte kolektif hareket eden bir e, kulüp anlayışlarımız yok. İşte biz bunları çözersek işte çok daha büyük işlere imza atacağız. Biz belki mesela e, şeye bakıyoruz. Tribündeki işte güzellikleri kendimiz görüyoruz ama başkalarının bunu görme fırsatı yeterince olmuyor. Biz buralara işte bu derbilere ünlülerin gelmesi lazım. Bu derbilere dünyanın en önemli kişilerinin davet edilmesi lazım. Ama biz hala güvenlik sorunlarını konuşuyoruz. Hala e, tribün olaylarını, hakem olaylarını, işte saha içinde ne olacağını konuşuyoruz.
Aslında demek istediğimiz şey maddi gelirden ziyade bir kazanç durumu. Yani marka değerinin kazancı demek, iki kulübün dünya üzerinde bir değer inşa etmesi, var olan değerine olumlu anlamda bir katkıda bulunması demek. Ee, dediğin gibi yani bunu eski futbolcularla yapan derbiler var, başka şekilde ele alan, önemli meydanlarda önemli çalışmalar yapan markalar var. Ama Türkiye'de bunu sadece ne yazık ki tribünlerde görüyoruz. İşte koreografilerle görüyoruz, tribünlerin renkli görüntüleriyle görüyoruz. Bunların dünyadaki yansımalarını görüyoruz. Harika tribünler, harika atmosfer, harika bir derbi. Ama çok daha fazlası olabilirdi, değil mi?
Tabii çok daha fazlası olabilir. Yani şu an dünyadaki futbol ortamıyla Türkiye'deki futbol ortamını karşılaştırdığımız zaman bizim en büyük artımız e, özellikle önemli maçlardaki tribün kalitemiz. Bakın buradaki bu tutkuyu, devletin yaptığı ne kadar güzel statlar var, kulüplerin kendi inşa ettiği statlarımız var. Aslında futbol ekosistemimiz büyük ölçüde evet sahaya yansıması da e, taraftarların tutkusuyla başka bir noktada. Yine sosyal medyayı çok etkili kullanan bir Türk taraftar grubu var. Yani Türk taraftarların e, sosyal medyayı kullanışı çok güçlü. Biz bunlara baktığımız zaman ne görüyoruz? Çok daha büyük bir potansiyeli bizim kullanamadığımızı görüyoruz. Sahada da yıldızlarımız var. Yani dünya çapında şimdi Osimhen gibi bir birisi oynayacak. Sonra Fas'ta iki tane Faslı çok önemli futbolcumuz var. E, bu Fas'ta sadece Fas'ta bile kaç milyon kişi bu maçı izleyebilir değil mi? Yani bunları düşündüğüm zaman yine Jose Mourinho gibi bir figür var kenarda.
Kesinlikle.
Yani biz bunların üzerinden bir centilmenlik anlaşması öncesinde Galatasaray Fenerbahçe oturabilse, bunun üzerinden inşa edecekleri şeyle bu maçı markalaştırdıkları yerde kazançlar da bakın bu maddi kazanca da dönüşecektir bir süre sonra. Sonuçta markalar Kendileri gibi büyük markalarla çalışmak ister. Burada büyük bir markaya dönüşebilirse kıtalar arası derbi, işte o zaman biz Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin daha büyük paralar kazandığı, Türkiye'nin tanıtımının daha önemli noktalara geldiği bir çalışma yapabiliriz. Neler yapabiliriz? Mesela hiç basit şey düşünmeyelim. Jose Mourinho'nun bütün dünyada basın toplantıları çok izlenir yani. Bu yıllardır böyledir. Türkiye'ye gelmeden önce de böyleydi. Hatta basın toplantılarının kralıdır Jose Mourinho diye Pep Guardiola'nın bir açıklaması vardı. Biz, evet, oranın patronu.
Oranın patronu o.
Jose Mourinho, işte e, Okan Buruk birlikte bir basın toplantısı yapsalar bunu bütün dünya izleyecek. Bunun dışında Jose Mourinho'nun oynayacağı, işte Okan Buruk'un oynayacağı, yine Galatasaray'ın yıldızlarının oynayacağı, Fenerbahçe'nin yıldızlarının oynayacağı bu maçı tanıtan bir reklam filmi dünyaya verebilsek. Bunu Times Meydanı'nda da yayınlatabilirsiniz. İşte e, Amerikan televizyonlarında da, başka yerlerde de.
Hatta o rekabeti gösteren bir reklam filmi olsa tadından yenmeyecek.
E tabii ki de.
Yani iki tarafın da o maça verdiği önemi gösteren, gerçekten rekabetin esas alındığı ama onun yanında da ebedi dostluğun gösterildiği veya başka bir çalışmanın olduğu bir reklam filmi dediğin gibi hem meydanlarda yayınlanacak hem birçok iletişim araçlarında paylaşılacak ve her şeyden önemlisi futbol iklimine olumlu anlamda katkıda bulunacak.
Yani ya futbol iklimimize olumlu anlamda katkıda bulunacak, Türkiye ekonomisine olumlu anlamda katkıda bulunacak, turizmimizi arttıracak. Her konuda ben e, bu taraftara uygun bir şekilde, kurumsal bir şekilde e, bu süreçlerin yönetilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden federasyon, Galatasaray, Fenerbahçe, akabinde Beşiktaş, Trabzonspor, bunların hepsinin bulunacağı bir centilmenlik anlaşmasının inşa edilmesi ve burada gerçekten marka değerine yakışır bir şekilde bu özel maçların dünyaya sunulması gerekiyor. Bizim bütün ya bakın bu biz kendimiz daha kıtalar arası derbi tanımını kullanmıyoruz. Biz kendimiz Türkiye'de kullanmıyoruz. Bunu bütün dünyaya bu şekilde sunmamız lazım. Bütün dünyada bizim bunu anlatmamız ve buna bağlı reklamlar, kampanyalar inşa etmemiz gerekiyor. Barcelona El Clasico maçların bazılarına farklı formalarla çıkıyor. Yani bu temaya uygun bir şekilde kendi sezon içinde kullandığı formanın dışında bir forma yapıyor ve bu formayı da Madrid'in e, ilk tanıtımını Madrid'in meydanında yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar görkemli, ne kadar viral olabilecek işler yapılıyor. Biz bunu yapamıyoruz. Türkiye'deki bu futbolu kim izlesin derseniz önce arz gelecek, sonra talep gelecek. Biz bunu öyle bir şova çevirebiliriz ki işte ondan sonra bütün dünya izler. Bakın La Liga'yı pek çok futbol sever La Liga'yı Premier Lig'in önünde görüyor. Öyle değil mi? La Liga'yı ama en çok izlenen dünyadaki lig Premier Lig.
En gelişmiş. Çünkü başka bir şov var. Başka bir e, kurumsal kimlik var. Premier Lig'in bütün işte sosyal medyada kullanılacak temalara, renklere kadar hepsi oturmuş, yıllardır süren bir markalaşma süreci var. İşte Türkiye'de de biz bunu inşa etmemiz lazım ki sonradan bunu e, birileri satın alsın. Bugün M L S bizden çok daha geride e, anlayış olarak, yani yatırımlar anlamında söylemiyorum. Önemli yatırımlar yapılıyor ama e, futbol tutkusu anlamında söylüyorum. E, bizden çok daha geride bir ülkeyi temsil ediyor. Ama çok daha tabii ki de Amerika'nın etkisiyle çok daha kurumsal yönetiliyor. Hatta e, şunu söyleyeyim, El Trafico diyorlar. E, M L S'in en önemli derbisi. Trafik sorunundaki Los Angeles'ın trafik sorunundan yola çıkarak El Trafico demişler ona ve bunu kurumsallaştırmaya, bunu markalaştırmaya çalışıyorlar. Bizde bu markalaşma çalışmalarının hiçbirisi yok. Yabancı hakem mi gelecek? İşte ne olacak? Tartışmalar. Başka bir şey yapmıyoruz.
Aslında birçok kulübün, ligin futbol tutkusunu ateşlemek için elinden gelen her şeyi yaptığı bir dönemde bizim en büyük avantajımız futbol tutkusu, taraftar tutkusu. Taraftarın heyecanı, güzel koreografiler, güzel şovlar, maç öncesi, maç sırası, maç sonunda bile e, galip gelenin özellikle kutladığı unutulmaz anlara şahitlik ediyoruz. Ya burada aslında bir futbol kültürümüz de var, taraftarlık kültürümüz de var yıllardır süregelen.
Burada araya gireceğim. Çok güzel bir şey söyledin.
Evet.
Futbol kültürünün inşa edilmesi. Bugün dünyadaki bütün ülkeler futbol kültürü inşa etmeye çalışıyor. Belli ülkelerin dışındakiler, yatırım yapanlar. Çünkü futbol dünyanın en çok izlenen sporu. Bu hiçbir zaman da değişmeyecek. Futbol değişir belki ama futbolun popülaritesi değişmeyecek. Burada bütün ülkeler burayı bir kendi ülkelerinin tanıtımı veya kendi ülkelerindeki ekonominin gelişimi anlamında bunu ele alıyorlar ve bir kültür geliştirmeye çalışıyorlar. Biz burada elimizde zaten çok büyük bir kültür var. Yıllarca süren, yani kökü çok eskilere dayanan bir futbol kültürümüz var. Biz bunu kullanamıyoruz. Ne yazık ki. Bakınız, geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Amigo Orhan. Şimdi Amigo Orhan deyince aklımıza başka birisi gelmesin. Eskişehirspor'un altmışlı ve işte seksene kadarki böyle türbünü organize eden kişiden bahsediyoruz. Amigo Orhan hayatını kaybetti. Amigo Orhan'ın yaptıklarına bir bakmamız lazım. Onun aslında Türk sporunun böyle mihenk taşlarından birisi olduğunu anlamamız gerekiyor. Amigo Orhan öyle bir figür ki e, Eskişehir'in o zamana kadar Türkiye'de böyle taraftarların disiplinli, kolektif hareket etmediği bir dönemde. Evet, taraftarımız vardı, türbünlerimiz vardı, tezahüratlar vardı ama hep birazdan değildi. Bir türbün grubunu oluşturup bunu disiplinli bir şekilde belli tezahüratları e, etmelerini sağlayan, bir hareketiyle türbünleri yöneten, susturan, üçlü çektiren bir kişi, karton e, organizasyonlarını bugün işte koreografi diye övdüğümüz şeyleri temellerine atan kişi, e, bunları yapmış birisinden bahsediyoruz.
Temellerini atan.
Hatta öyle birisi ki milli maçlarda Çağırıyorlarmış Eskişehir'den. Gel İstanbul'da milli maç var, tribünü yönet. Dahası bin dokuz yüz altmış sekizde Manchester City e, Fenerbahçe maçı var. E, çok önemli bir maç. Burada Fenerbahçe yazılı talepte bulunuyor. Amigo Orhan'ı Eskişehir'den davet ediyor. Amigo Orhan ve kırk tane arkadaşı gidiyorlar ve tribünü yönetip tribünü organize edip o Manchester City karşısında alınan iki birlik zaferin ki arka plandaki e, mimarlarından oluyor, kahramanı oluyor.
Mimarlarından oluyorlar. Müthiş.
Biz böyle bir kültürden geliyoruz aslında. Amigo Orhan gibi, Amigo Orhan'dan daha sonra bunu ileriye taşıyan da tribün grupları var. İşte biz bunlara saygı göstereceğiz ve bunların inşa ediliş süreçlerini e, destekleyeceğiz. Burada ilerleteceğiz. Böyle markalaşabiliriz. Bizim Türk futbolumuzun en önemli özelliği işte bu kültürel değerleri ve bu kültürel kodlarla profesyonel bir yönetimi hak ediyoruz. Burada bence gelecek sene e, bütün kulüplerimiz, kulüplerimiz ve T F F işbirliğiyle birbirlerini daha iyi anlayan, daha iyi dinleyen bir yapı oluşturup bunu yapmaları gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu bizim için, Türkiye'nin tanıtımı için de, Türkiye'miz için de çok önemli bir maçtan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Ya marka değerine inanılmaz etkide bulunacak bir proje, bir fikir. Şu anda e, bunu konuşurken bile heyecanlanıyoruz. Yani bunun gerçekleşip yansımalarını düşündüğümüzde dünyada inanılmaz karşılık bulacak bir proje aslında bu.
Bugün dünyanın en büyük mesela, biz zaten çok güzel, sevilen bir, güzel bir şehirde yaşıyoruz. Çok büyük sosyal medyayı çok iyi kullanan bir ülkeyiz. Ee, çok büyük futbol yıldızlarımız var. E, sağ, sağ kenarında işte dünyanın en popüler teknik direktörlerinden biri var. Diğer teknik direktörümüz tanınıyor. O da yurt dışında kendini ispatlamış, tanınmış, hayran kitlesi olan birisi. Şimdi bunları birleştirdiğiniz zaman zaten buradan bir marka değeri yaratamıyorsak bu bizim kusurumuz. Bunu yapabiliriz hep beraber. Yani sadece İstanbul temalı bir film çekerek e, türbünlerin buluşturduğu o tutkuyu, İstanbul'un estetik görüntülerini bunu dünyada yayınlayarak bile çok geleceğe çok büyük yatırımlar yapabiliriz. Çok başarılı olabilir. Hiçbir şey olmasın. Takımlarımız da dünyadan daha önemli sponsorlar bulurlar. Çok daha e, büyük perspektiften baktığımız zaman da bu ülkeye turizm kazanır. Turist, e, Türkiye'yi seven insanlar kazanır yurt dışında. Bu organizasyonlar yapılabilir. Bunlar çok zor işler değil. Yeter ki hepimiz birbirimizi dinleyelim, e, sağduyulu olalım ve kolektif hareket edersek başarının geleceğini anlayalım. Bir marka değerini böyle inşa ederiz. Yani yapacağımız açıklamalarla veya başka sonuçlarla değil. İşte birlik olursak marka değeri inşa edebiliriz.
Kesinlikle umarım bu derbi en azından bundan sonrası için bir marka değeri yaratma konusunda ilk adımların atılacağı bir derbi olur.
Yani kazanmak diyoruz ya, kazanma sanatı diyoruz ya. İşte kazanmak bu böyle. Yani maçı kazandı. Şimdi diyelim ki Fenerbahçe maçı kazandı, Galatasaray maçı kazandı. Sonuçta ne kazanılacak yani? Veya şampiyon oldu. Ne kazanılacak?
Esas mesele kazanılması gereken Türk futbolunun geleceğini kazanmamız. Ve bunu markalaşarak kazanabiliriz. Bunu belli sağlam temellere, e, temeller atmayı sağlayarak kazanabiliriz. Daha büyük sponsorlar bularak kazanabiliriz. İşte önce biz kendi işimizi çok iyi yapacağız mutfakta. Bu markalaşma sürecini güzel hazırlayacağız. Sonra da e, birlik olup bunu satacağız ve gerçekten kazanmış olacağız o zaman.
O zaman derbi için en büyük temennimiz bu olsun bence. Can sen?
Herkesin kazandığı bir derbi böyle olabilir. Bu derbi için o olmayacak belki ama bundan sonraki derbilerde öyle yapalım.
Umuyorum.
Umarız öyle olur.